Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste aslında ne yapmıştık? Gitmiştik, bu typedef'le aslında bir student sınıfı aslında yapısı tanımlamıştık. Bu yapıyı gidip ne yaptık biz? Student size ile birlikte aslında gittik, implemente etmeye çalıştık arkadaşlar. Şimdi bakın, biz bunları yaparken hep bizim amacımız neydi? Aslında bunları standart bir hale getirmekti. Yani aslında biz bunları fonksiyonlarla nasıl kullanabiliriz? Çünkü bakın, şu anda bizim main'in içini dolduruyoruz ama main'in içini doldurmak bu şekilde aslında çok akılvari bir şey değil. Yani biz bunları acaba fonksiyonlaştırsak o zaman nasıl kullanırdık ve gerçekten bunları nasıl implemente ederdik? Aslında bizim bunu öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakın, <clears throat> gidelim. Biz öncelikle şu student size'a göre aslında alınan değerlerle birlikte şunların hepsini tekrardan bir yapalım. Nerede? Ayrı bir fonksiyonun içerisinde. O yüzden bakın, ben buraya geliyorum. Bunların bir declaration'larını yazayım ben buraya. Function declaration diyeyim buraya. Function declaration'da bir kere benim neyim olsun? Şöyle bir void'im olsun. Take ya da take demeyeyim. Input student info diye bir fonksiyon çağırayım. Benim bir fonksiyonu ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Student türünden student'ı ben burada tanımlıyorum ya array olarak. Bakın, burada student aslında benim burada structure'ımın adresi oluyor. O yüzden bakın, bunu ben student yıldız türünden tanımlarsam eğer bunun içindeki bütün bilgilere aslında ben erişebilirim arkadaşlar burada. Aynı şekilde bakın, benim burada <clears throat> eğer ben bilgileri alacaksam ben bilgileri kullanabilirim ama ben bunu yapmıyorum. Çünkü student türünden student tanımladıktan sonra char'ları gideyim şu döngünün içerisine tanımlayayım. Çünkü bunlar zaten benim için ne? Internal variable'ım. Aslında yani ben bunlar tutmam gereken değerler değil arkadaşlar. O yüzden sadece benim buraya student türünden yıldızı vermem aslında benim için yeterli. Geri dönüş değerini void yaptım. Çünkü bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Standart bir şekilde. Buraya geliyorum. Function definition yazayım. <clears throat> Şimdi bu function definition'ı ben yazdıktan sonra burada benim şu kodu tamamen alıp gerçekten şurada implemente etmem gerekiyor. Bir for döngüsünün içerisinde student size alacağım. Student size aldıktan sonra da bunları implemente edeceğim. O yüzden bakın, bu char'la tanımladığım her şeyi bir kere şuraya koyuyorum. Neden? Bunlar benim internal variable'larım. Bunları sadece cin'i kullanmak için yapıyorum. Ama bakın, student'in içerisinde ben ne yazayım buraya? Stud diye bir değişken koyayım ben buraya. Bu değişkeni koyduktan sonra da bakın ne yapayım?
Bu atama işlemini burada gerçekleştirebilirim. Bakın şimdi ben buraya stud yazıyorum ya. Stud, hatta bu stud ptr olsun karışmaması için. Aslında bu parametreyi ben buraya yazmaya, bu buraya özel oluyor ama şu anda biz onu detaylı bir şekilde incelemediğimiz için aslında student ptr türünden ben bir şey buraya atamış oluyorum arkadaşlar. O yüzden bakın ben burada ne yapabilirim? Student yıldız türünden aslında bir stud ptr gideyim buraya atayım ve buna adres stud'u eğer ben verirsem ya da direkt stud'u aslında burada verirsem aslında bunu tanımlaması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bakın stud burada dizinin ismi olduğu için biz dizilerde ne biliyorduk hep? Dizilerin eğer bize verilen A dizisi ya da B dizisi verildiğinde A veya B'si bunun aslında pointer yani gösterisi, yani aslında ilk adres değeri oluyordu arkadaşlar. Ben de sıra sıra burada bunları implemente etmeye çalıştığımda aslında ben bu mantık ve skalayla bunu çalıştırıp kullanabilirim. O yüzden bakın artık bunu ne yapabiliyorum? Bir kere burada sileyim. Şu şekilde. Aynı şekilde bakın student listi ben burada alıyorum ya, bunların hepsini implemente ettim, ettim, ettim. Ettikten sonra bakın arada bir standart bir information veriyorum. Bunun fonksiyonunu yazmama gerek yok ama şu input student info'nun içine benim neyi geçmem gerekiyor arkadaşlar? Burada döngüyü başlatabilmek için student değişkenini ya da stud ptr değişkenini buraya koymam gerekiyor. Şimdi bakın siz direkt bunun içerisine stud'u da koyabilirdiniz ama bence bunu yapmayın. Çünkü stud ptr'yi buraya yazarsanız eğer bu kodu siz düzgün ve doğru bir şekilde çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunu biz neden yapıyoruz? Aslında direkt stud'u buraya koyabilirdik ama stud'u oraya koymayalım. Stud ptr'yi buraya koyalım ki biz gerçekten bunun pointer olduğunu bilelim arkadaşlar. Burada maskelemeyi biz bu şekilde yapalım, gerçekleştirelim arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> ben buraya geldiğimde bunu yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra aynı mantıkla bakın şuraya gidelim bir display aslında. Void display students info diyelim. Ve buraya da benim ne geçmem gerekiyor? Student yıldız türünden aslında bir değer geçmem gerekiyor. Aynı mantıkla bakın gidelim ne yapalım, şurada bir fonksiyon bloğu daha oluşturalım. Void'e döndüğü için return etmeme gerek yok. Şunu direkt alıyorum arkadaşlar. Aldıktan sonra bunu buraya koyuyorum. Koyduktan sonra bakın burada stud oluyordu ya. Buraya da stud ptr ifadesini koyayım. Bu ptr ifadesini de gideyim bunların içerisinde değiştireyim. <clears throat> O zaman benim ne yapmama gerek yok. Direkt şunu aldığımda aslında display student info'yu aldığımda buraya koyduğumda şu stud ptr'yi ben buraya eğer geçersem arkadaşlar bu döngüyü zaten kullanabileceğim kendi fonksiyonumun içerisinde. Şimdi bakın şuraya gelelim. Hatta şunu da yazalım da bence en güzeli olsun. Void empty space diyelim buraya. Bunu parametrik olarak verebiliriz, void olarak verebiliriz, hiç fark etmez. Şu empty space'te buraya gidelim alalım. Şu şekilde.
Ve şu kodun da hepsini buraya koyalım. Student info'yu vermesi için. Empty space'de ben ne yapayım? Şurada çalıştırayım arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan bunu çalıştırıyorum. Bir hata var mı yok mu diye. Bakın arkadaşlar, hata yok. Buraya Ali diyorum. Veli diyorum. Sallıyorum 50 diyorum. Veli diyorum. Ahmet diyorum. Ve 56 diyorum. Sallıyorum student name'in içerisinde Ayşe olsun. Ali olsun. Sallıyorum student point'te de 66 olsun. Bunların hepsini bana sıralı ve detaylı bir şekilde aslında şu anda gösteriyor arkadaşlar döngünün içerisinde. Şimdi bakın, biz buraya bunu cout koymamışız. Şöyle bir cout endl koyalım burada. Ve bunu da implemente etmiş olalım arkadaşlar. Şimdi biz buraya şunu yapabilir miyiz? Bir kere <clears throat> bizim verdiğimiz structure'ımızın içerisinde student size'ı 3 olarak gösteriyor ya. 3 olarak gösterdiği için ben burada aslında bir döngünün içerisinde şu fonksiyonları bir for döngüsüyle değil de aslında sıra sıra ekleyerek ben burada yapabilirim. Switch case durumlarıyla birlikte, değil mi? O yüzden bakın, ben gidiyorum. Şuraya bir enum türünden bir değişken tanım. Şimdi bakın, ben bu enum'u buraya tanımladığımda enum diyeceğim burada. Bunlar da choices olsun. Bu enum'un sınıf ismi. Bu choices'ın içerisine şimdi çeşitli seçenekler tanımlayacağım arkadaşlar. Buraya ne koyayım ben mesela choice'ın içinde? Addition diyeyim. Ya da add student olsun burada. Student choice olsun. Aynı şekilde bakın, add student choice buraya verdiğimde mesela atıyorum display student choice olsun. Ben bu iki işlemi aslında burada gerçekleştirmeye çalışayım arkadaşlar. Şimdi bakın, ben buraya enum'ı verdiğimde dikkat edin, bakın display student choice'da ben buraya verdim. İkisini zaten tanımladım. Tanımladıktan sonra bakın şöyle geliyorum. Şunlar tabi syntax'ta hata yapmayalım. Bu enum'ı gideyim, ne yapayım burada? Şu şekilde implemente edeyim. Choices türünden gideyim. Choice diye bir değişken yaratayım burada. Ve ilk değerini herhangi bir değerle aslında başlatayım burada. Neyle başlatayım? Ha, bir de bunun içinde exit olsun arkadaşlar. Exit olsun. Şu şekilde. Ve buraya continue diye aslında hiç implemente etmeyeceğim. Ama standart olarak değerleri verilen bir ifade buraya yazayım. Şu şekilde. Şimdi ben switch case'i nasıl kullanıyordum arkadaşlar burada? Aslında şu şekilde kullanıyordum. Switch'in içerisine geliyordum. Expression'ımı yazıyordum. Expression'ım benim burada ne olacak aslında? Choice olacak arkadaşlar. Bu choice'un içerisinde aslında bizim ne yapmamız gerekiyor? Burada standart spesifik case'lerin hepsini tanımlamamız gerekiyor. Benim burada neyim var aslında? Add student'ım var. Şu şekilde. Aynı şekilde bakın display student'ım var. Display student choice'um var. Ve aynı şekilde bakın case. Bunun dışında ne olacak burada? Display student choice'un dışında bir de exit'im olacak arkadaşlar.
Break olarak bunu da koyuyorum. Şimdi bakın, ben bunları koyduğumda gerçekten choice'ın içerisine aslında burada bir tane değer atamam gerekiyor <clears throat> benim. O yüzden bakın, burada bu choice'un içerisinde add student choice'a ne yapıyordum? Ben continue'ya mesela atıyorum burada 0 değerini vereyim. Buna 1 değerini vereyim. Burada 2 değerini vereyim. Exit için de eksi 1 değerini burada vermiş olayım arkadaşlar. Ve ben burada add student choice'un içerisine geldiğimde mesela ne yapacağım? Şu input student info diyorum ya ben burada. Bu input student info'nun içerisine gideceğim. Standart ve spesifik olarak aslında fonksiyon değeri yazacağım. Geleceğim şöyle bir döngünün içerisine stud ptr'yi burada vereceğim. Bu şekilde. Ve ben stud ptr'yi verdiğimde aslında orada bu yazma işlemini aslında benim için gerçekleştirecek. O yüzden bakın, buraya display program info diye bir fonksiyon tanımlıyorum. Bu fonksiyon arkadaşlar ne yapacak benim için? Gidecek şöyle bir void parametreli aslında burada. Sadece bana seçenekleri gösterecek arkadaşlar. Şimdi benim seçeneklerim şunlar. Continue zaten öylesine tanımladım. Sadece ilk değer atansın diye burada choice'a. Gideyim ben burada, <clears throat> hatta onu da şu şekilde yapalım. Bence bunu integer yapalım. Integer yaptıktan sonra da gidelim. Initialize etmeyelim. Cout'la aslında burada ne yapalım, gidip bir tane aslında choice seçelim. Bu choice'in içerisinde ne olsun mesela arkadaşlar? Cout'un içerisinde select the proper action diyelim buraya. Ve bunu yaptıktan sonra gidelim C'nin değeriyle aslında choice'in içerisine bu değeri alalım. Şimdi bunu aldıktan sonra arkadaşlar biz ne yapacağız aslında? Şunu yapacağız. Choice'un içerisine eksi 1 gelene kadar bizim bu döngüyü devam ettirmemiz gerekiyor. Bir tane while döngüsü ben burada oluşturacağım. Ve choice eşit değilken eksi 1'e ifadesini buraya yazacağım. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle geleceğim aşağıya kadar. Şöyle bir boşluk bırakacağım. Boşluğu bıraktıktan sonra choice'e ilk değerde sallıyorum 0 diyelim. Continue'yu göstermesi adına. Choice'un içerisine ben burada değeri aldığımda, ki almadan önce aslında şöyle bir ifade koyayım. Program info'yu koyayım. Bu program info'yu gideyim aşağıda set edeyim arkadaşlar. Void ile. Buraya bunu yazmama gerek kalmayacak zaten. Void yazıyorum buraya. Burada sadece seçeneklerimi yazacağım arkadaşlar. Cout'un içerisinde ne olacak? Sallıyorum. Add student için buraya gideceğim. Ne yazacağım? Şuraya endl yazayım. Endl. Bunun add'i için benim ne yazmam gerekiyor? 1 yazmam gerekiyor. Display için student choice'u yazmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Burada ben ne yapıyorum? Add student choice dedim. Bir de display student choice dedim. <clears throat> Onları da geliyorum alıyorum buraya. Şöyle kopyalayayım. Sadece seçenekleri göstermek için. 1 olsun. Cout.
Display students olsun. 2 olsun bu da. End olsun. Ve cout exit -1 olsun. Ve endl'yi buraya koyayım arkadaşlar. Ve buranın altına da bir tane boşluk bırakayım. Seçeneği gösterdiğime dair. Şimdi bakın, bu display program info'yu ben buraya koyduğumda bakın. Ben choice neyse aslında ona göre aslında burada bir işlem yapmaya çalışacağım. Input student info'nun içerisinde ben student ptr'yi burada veriyorum arkadaşlar. Bakın, dikkat edin. Bu çünkü student ptr'yi ben burada çalıştırdım. Ancak arkadaşlar, ben burada student ptr'yi çalıştırdığımda bunu sürekli update etmek istediğimde ne yapmam gerekiyor benim? Bu döngünün içerisinde bu değerleri atama yapmam gerekiyor. O yüzden bakın, burada for'u student size'e göre ayarlamıyorum. Bakın, sadece şöyle koyuyorum. Student ptr'yi ben buraya aldığımda i'yi artık yazmayacağım. Sadece içeriye alınmış bir student ptr olacak burada. Şu şekilde. Şu şekilde. Şimdi bakın, ben bunu almaya çalıştığımda have class type diyor tabi. Şöyle bir işlem yapalım. İçeriğini almaya çalışalım. İçeriğine bakın, biz burada alabiliyoruz. Şu şekilde. Student ptr'nin içerisinde. Ve buradan bir atama işlemi biz yapacağız arkadaşlar student ptr'nin içerisine. Info student'ta tabi. Exit için bizim ne yapmamız gerekiyor? Tek yapmamız gereken şey arkadaşlar, choice'a gidip burada <clears throat> -1 değerini atamak. Bunu bu şekilde de yazabiliriz. Default değerinin içerisinde eğer bir şey yazmak istiyorsak buraya geliyoruz. Cout please select proper choices diyelim buraya. Şöyle ünlem işareti koyalım. Ve endl'yi de buraya koyalım. Bunu da koyduk. Display Student Choice'ı biz burada çağırmak istediğimizde arkadaşlar, Display Student Info fonksiyonunu kullanacağız. Bakın, onu kullanmak için burada ne yapmamız gerekiyor? Dikkat edin. Geliyorum. Şöyle Student PTR'yi benim yine buraya vermem gerekiyor arkadaşlar. Adres değeri olarak. Şimdi bakın, ben burada ekleme yapmak istediğimde hep student ptr'nin içine gelecek ama dikkat edin, bakın, student ptr hep ilk adres değerini aslında bana gösteriyor arkadaşlar burada. O yüzden bakın, ben burada student ptr'yi eğer arttırmazsam her seferinde aslında bu döngünün içerisinde <clears throat> add yapıldığında ben zaten doğru değerleri burada veremeyeceğim arkadaşlar. O yüzden biz buraya student ptr'yi arttırdığımızda, yani bu genel adresi aslında arttırdığımızda aynı değişkenlerin hepsini alabilmemiz gerekiyor. Ama bunu nasıl göstereyim size aslında? Şöyle göstereyim. Programı çalıştırarak göstereyim ben size bunu. Programı bir çalıştıralım burada. Bir hata var mı yok mu diye. Şimdi bakın, add student'ın içerisinde bu action'ı şöyle yapalım. Endl olsun burada. Şu şekilde. Tekrardan çalıştıralım.
Şimdi burada add student diyelim. 1'e tıklayalım. Student name'e mesela Mehmet yazalım. İşcan yazalım. Sallıyorum, 67.2 olsun. Tamam. Şimdi select the proper action diyor, tamam mı? Display student diyelim. 2 diyelim burada. 2 dediğimde bakın burada ne yaptı? Bir for döngüsünün içerisinde aslında sadece Mehmet İşcan'ı yazdırdı. Bir for döngüsünün içerisinde olmasın. Çünkü student ptr'in içerisinde sadece bu var bakın arkadaşlar burada. İ'ye kadar gitse bile aslında sadece bunu yazdırıyor. Şimdi student name diyor bakın burada. Dikkat edin. Ben bunu 2'ye bastığımda student name'i benden istiyor. O zaman demek ki benim ne yapmam lazım? Display student info'yu da update etmem gerekiyor burada. O yüzden ben gidiyorum, ne yapıyorum? Burada student ptr'nin içerisinde ne kadar aslında eleman girilmişse benim o kadar aslında burada atama işlemini gerçekleştirmem, yapmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bakın ben geliyorum, şuradaki for döngüsünü bir sileyim. Sildikten sonra ben ne yapayım? Burada i ile artık almayayım buradaki değerleri. Şöyle parantez student ptr yazayım. Şöyle yıldız diyeyim. Şöyle yıldız diyeyim. Şu şekilde. Benim o zaman ne yapmam gerekiyor burada? Her eklediğim elemandan sonra aslında burada bir update işlemi yapmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bakın ben gidiyorum, ne yapıyorum biliyor musunuz? Şöyle bir statik bir değişken tanımlıyorum yukarıda. Static student number olsun bu. Eşittir sıfırdan başlasın. Ve bu student number ne yapsın arkadaşlar burada? Info'nun içerisine ben her geldiğimde bu student number'da bir arttırayım. Neden? Çünkü öğrenci eklediğimi benim bilmem gerekiyor burada gerçekten. Student number'ın içerisinde ama. Şimdi bakın ben bu student number'ı ekledikten sonra bu döngünün içerisinde artık for döngüsüyle ben dönebilir miyim? Dönebilirim. Çünkü student number'ım neyse benim aslında o kadarlık bir for döngümün olması lazım. O yüzden bakın bu döngüyü tekrardan geliyorum. Int i eşittir 0, i student number artık buraya yazabilirim bakın. Buraya yazabilirim bunu ve i artı artı buraya koyabilirim. Ve bir parantezin içerisinde artık ne yapabilirim arkadaşlar ben burada? Her student'ı yazdırdığımda burada şuraya da geleyim, artı i yazayım. Artı i yazayım. Ve artı i yazabilirim arkadaşlar. Tabi bakın ben bunu yaptığımda dikkat edin. Burada adres olduğu için bunu yapmıyor. O yüzden şu yıldızları bir kere silmem gerekiyor benim. Sildikten sonra bakın tekrardan bunun içeriğini almam gerekiyor arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Şöyle koyuyorum. Şöyle koyuyorum. Ve burada bunları da koymam gerekiyor. Şimdi bakın student ptr adres olduğu için artı 1 ekledim burada. Artı 1 ekledikten sonra yıldızı aldım. Yıldızı aldıktan sonra onun name'ine zaten burada ulaşabiliyorum. Bakın dikkat ederseniz. Şimdi burada problem diyor. Ha, int yazmamışız burada. Student number türünden int yazdık. Şimdi bakın statik olarak tanımladığımızda biz bunu her arttırdığımızda zaten bu değerler artacak arkadaşlar burada. O yüzden bakın ben student number'ı burada arttırdığımda kaç tane aslında değişken yazdırılması gerektiğini de bana burada spesifik olarak söyleyecek bu. Yani o kadar yazdıracak. Yazdırdıktan sonra bunu spesifik olarak söyleyecek.
Şimdi bakın ben buna clear diyorum. Tekrardan çalıştırıyorum bakın bunu. Sallıyorum add student'ın içerisinde Mehmet olsun yine. İşcan olsun. İhsan yazdık. 67.3 olsun. Display student diyelim. Mehmet İşcan'ı yazdırdı bakın burada. İşcan yazdığınız select the proper action dedi bakın burada. Şimdi ben buraya geldiğimde tekrardan mesela atıyorum add student diyelim. Ali sallıyorum. İhsan olsun bu. Şöyle de 56.3 olsun. Ve ben bunu display edeyim. Bak şimdi display ettiğimde arkadaşlar ne yaptı? Student name'i gitti yine Ali'nin üstüne yazdı bakın burada. Yani Mehmet'i burada yazmasına rağmen bunu yazmadı bakın. Ben buraya 2'yi vermeme rağmen gitti yine Ali'yi burada gösterdi bana. Şimdi bu ne demek bizim için? Bakın arkadaşlar, biz burada student ptr'nin adresini veriyoruz ya. Hep burada bakın ilk adrese atama yapmaya çalışıyoruz aslında bunun içerisinde biz. O yüzden bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Biz eğer ki ne kadar burada ekleme yapıyorsak o kadarlık aslında bir ilerleme burada sağlamamız gerekiyor. Student choice, student number'ı atadık ya buraya. O yüzden ben gidiyorum bakın burada student number'a artı diyorum, buraya koyuyorum arkadaşlar bunu. Neden yaptım? Student ptr'nin bir sonraki elemanına bakın bu erişsin diye yaptım aslında. Aynı şekilde bakın buraya da ne yapmam gerekiyor? Student number'ı koymam gerekiyor. Çünkü bakın biz artık bir tane ekledik. Bir sonraki adrese yazmamız gerekiyor. Bir tane ekledik. Bir sonraki adrese yazmamız gerekiyor. Student ptr'nin içerisinde de aslında bize bu sayı bunu gösteriyor. Şimdi bakın bu kodu tekrardan deniyorum. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda add student diyelim mesela burada. Ali Veli olsun. 67 olsun. Şimdi burada display student dediğimde bakın Ali Veli 67 yazdı. Şimdi bakın ben yine add student yapıyorum burada. Add student yaptıktan sonra burada bakın dikkat edin ne yapacak benim için. Onu artık bir değerine koydu ya. Sallıyorum Mehmet İşcan olsun bu. Ve 56 olsun. Şimdi bakın display student dediğimde bakın bu sefer Ali Veli'yi ve Mehmet İşcan'ı burada gösterebildi. Yani bizim kodumuz doğru çalıştı. Şimdi bakın burada ben pointerların aslında size biraz özelliklerini göstermeye çalıştım. Ancak bir kodu sizin için ben tekrar edeceğim burada. Şimdi bakın biz typedef ile student'ın içerisine name, surname, point koyduk ve student'ı koyduk. Choice'un içerisine gittik, ne yaptık? Aslında while içine, switch'in içerisine koymak için aslında burada gittik spesifik seçeneklerimizi tanımladık. Declaration'larımızı yaptık. Bir tane static student number koyduk. Neden? Çünkü bu static student number'ın hangi yerlerde gerçekten tutulduğunu ya da kaç tane bizim içeride elemanımız var, kaç tane eleman burada yok, onları biz göstermek için aslında bunları koyduk. Yani atıyorum biz bir tane eklediysek bu 1 arttı, 2 arttı, 3 arttı ve o bize aslında burada kaç tane eleman olduğunu söyledi. Bu yüzden standart değişken tuttuk.
Student'ın içerisinde student'luk bir dizi tanımladık. Student yıldız student ptr türünden aslında pointer tanımladık ve choice seçeneğinin içerisinde while'in içerisinde eksi 1 gelene kadar aslında biz burada kontrol yaptırdık. Display program info'yu koyup select the proper action'ı buraya yazdığımızda, ki onu da bence şöyle yapalım aslında. Şunu şöyle yapmayalım da şöyle yukarıya alalım. Seçeneklerin hepsini girdik arkadaşlar burada. Choice'ın içerisine bakın. Input student info'nun içerisine stud ptr'ye girdim. Neden? Çünkü bu dizinin ilk adres değerine ihtiyacım var benim. Display'de de aynı şekilde. Choice eksi 1 yapıyorum ben exit'ta. Neden? Çünkü bir daha program burada kapanıyor arkadaşlar. <clears throat> Aynı şekilde hatta şuna da cout yazalım buraya. Bye bye yazalım bir de. Şöyle. Şu şekilde. Endl'yi de koyalım. Default'un içerisinde select proper choices dedik. Şimdi bakın ha bunu şöyle bir kapayalım şurada. Bunları yanlış yapmışız. Heh. Şimdi bakın, ben bunları yaptığımda arkadaşlar burada döngünün içerisinde dikkat edin bak, input student info'yu alırken ben gittim ne yaptım burada? Int name, int surname buraya koydum çünkü str copy ile aslında name'in içerisine atama yapmam gerekiyor. Çünkü karakter dizisini atayabilmemin tek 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 yolu bu. Yani biz sadece bir adres bölgesinden bunları yazabiliyoruz arkadaşlar. Eğer ki string sınıfını kullanmıyorsak. String ama bir sınıf olduğu için zaten içeride de o da böyle bir fonksiyon kullanıyor. Ama bakın burada farklı olarak ne yaptım ben? Student ptr'yi ben burada aldığımda kaç tane student number varsa, eğer bir tane ekleme yapmışsam student'ın bir sonraki adres değerinden aslında burada yazmam gerekiyor arkadaşlar benim. Aynı şekilde bakın, student number'ın içerisinde işte 2 oldu, 3 oldu. O zaman name de benim atacağım yerler orada oluyor. O yüzden her input işlemini ben burada yaptığımda bu şekilde student number'ı burada 1 arttırıyorum. Bir dikkat edin bakın. Student ptr'yi ben burada aldığımda içeriğine ulaşıyorum. İçeriğine ulaştığım yerde name'i çağırabiliyorum. Bu benim için önemli. Display student info'da da student number'ım kaçsa zaten oraya kadar yazdırmam gerekiyor. Ve artı i'yi kullanarak ben burada ne yapabiliyorum? Bunların değerlerini çıkarabiliyorum arkadaşlar. Şimdi burada ben size şeyi göstermedim. Bakın ha, bunu da göstereyim. Ben burada size bir student'ın aslında kaç byte olduğunu, gerçi onu daha sonraki derslerde göstersem daha iyi olur. Yani aslında bakın, tekrardan şöyle kodu yazmak isterseniz sıra sıra gidiyorum. Type def'in içerisinde bu var. Burası bu şekilde. Burası bu şekilde. Burası bu şekilde. Main fonksiyonun içerisinde bakın tanımları bu şekilde yapıyoruz. Switch'i bu şekilde tanımlıyoruz. Input student function bakın tamamen bu şekilde implement ettik. Display student info'yu bu şekilde implement ettik. MC space ve program info da aslında bizim temel döngü kodlarımız oluyor arkadaşlar. Şimdi siz bunda ne yapabilirsiniz aslında? Standart bir dinamik bir database yaratabilirsiniz. Gerçi ben size dinamik array'leri göstermedim aslında daha. Onu da aslında göstereceğim ama önce pointerlar üzerinde göstereceğim. Ondan sonra biz burada mesela ne kadarlık bir alan yaratmak istiyorsak kendimize seçebileceğiz arkadaşlar. Ancak structure'ları kullanarak bakın siz veri tabanı tarzı uygulamalar yapabilirsiniz. Adres bölgelerinden ulaşarak bunlara erişebilirsiniz. Zaten bizim bunu ilk başta yapma amacımız neydi? Sistem dinamiği kütüphanesinde bunu gerçekleştirmekti arkadaşlar. O yüzden bir sonraki derste aslında bunu Gerçekleştirmeye hemen devam edeceğim. Burada birkaç tane de özellik var. Onları anlatmaya çalışacağım. Onları yaptıktan sonra da aslında sistem dinamiği örneğini biz bütün aslında C++ bilgimiz tamamlandıktan sonra geri döneceğiz arkadaşlar.